Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı'nın ablası Kübra Açıl'dan maalesef üzen haber geldi. Kısa süre önce ikinci çocuğunu kucağına alan Kübra Açıl'ın ayağını incitmesinin ardından hastaneye kaldırıldığı ve ayağının alçıya alındığı öğrenildi. Açıl ayağının son halini sosyal medya hesabından paylaştı. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı'nın kız kardeşi Kübra Açıl'dan üzen haber geldi. Kısa bir süre önce doğum yapan ve ikinci çocuğunu kucağına alan Açıl'ın ayağını incittiği ve bu nedenle hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Sol ayağının alçıya alınması nedeniyle bastonla yürüyen Açıl fotoğraflarını Instagram'da paylaştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Kübra Açıl'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda anında size bildirim gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba.